Muhterem cemaat, bugünkü vaazımıza Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifiyle başlamak istiyorum. Kendiniz için istediğiniz bir şeyi Müslüman kardeşiniz için de istemedikçe gerçekten bir mümin olamazsınız. Müslüman elinden ve dilinden herkesin emin olduğu kimsedir. Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi sen de başkasına yapma. Anladınız mı cemaat?
Anladık hocam.
Bu gerçekten dikkat edilmesi gereken bir husustur. İnsanlar eğer buna dikkat etseler gerçekten kavga gürültü kalmaz. Herkes barış içinde, huzur içinde yaşar gider.
Sen de anladın mı Namık?
Kısmen. Yani biraz anladım sayılır işte.
Ulan kısmen değil, kısmen değil. Tamamen anlayacaksın. Sığır!
Başka cami yok sanki. Her cuma buradalar.
Rahatsız oluyorsan başka camiye git hemşerim.
Ben niye başka camiye gidiyorum ya? Allah Allah.
Erol sus.
Ben 5 vakit namazımı bu camide kılıyorum. Sizin gibi cumadan cumaya gelmiyorum.
Ne yapalım kardeşim? 5 vakit buradaysan, ha? Ne yapalım? Biz de öbür mahalleden sırf Ziya hocam burada diye geliyoruz.
Cemaat, <clears throat>
Pardon.
kendi aramızda lütfen konuşmayalım.
Ya hocam, bu arkadaş camiye kombine bilet almış gibi konuşuyor ya. Bana bak. Şş. Cami çıkışında bekle beni. Konuşacağız seninle ha.
Ama Kenan Bey, ya biz burada ne diyoruz şimdi, siz ne yapıyorsunuz orada? Olur mu öyle şey lütfen ya? Biraz önce okuduğum hadiste ne anlatılıyordu? Lütfen biraz dinleyin, kulağınızı verip dinleyin yani. Kendin için istediğini başka bir kardeşin için de isteyeceksin Kenan Bey. Olmaz böyle.
Ya hocam ya, ben şimdi kendim için istediğim bir şeyi bu arkadaş için nasıl isterim? Bunun yüreği yetmez ya.
Fesubhanallah.
Hem bizim alem ağırdır hocam. Arkadaş kaldıramaz onu. Hem bu arkadaşın kendisi için istediğini de bizzat şahsen ben istemem. Onun yaşadığı hayatı yaşamaktansa gidip Yenikapı'da, Sarayburnu'nda kendimi denize atarım daha iyi hocam ya.
Oho, sen meseleyi şimdi yanlış anladın Kenan Bey. Burada yaşam tarzından bahsetmiyoruz biz. Şöyle örnek vereyim. Sen şimdi kendin için iyilik, güzellik olsun istersin değil mi?
Evet.
E işte bu istediğini başka bir kardeşin için de isteyeceksin. O zaman olur. Kendin için şimdi bir çirkinlik, kötülük ister misin?
Niye isteyeyim hocam? Tabii ki istemem.
E işte onu diğer kardeşin için de istemeyeceksin. Yani arkasından konuşmayacaksın, iftira atmayacaksın. Yani harbi dürüst olacaksın ona karşı. Şimdi anlatabiliyor muyum?
Hocam ağzınıza sağlık. Vallahi çok iyi anladım ha. İnşallah birileri de anlamıştır hocam.
Gerekirse biz dışarıda bir daha anlatırız abi.
Ziya Hoca'yı dinlemedin mi sığırcık? He? Uyuz da olsa, sinir de olsa incitmeyeceğiz artık.
Dinimiz tüm insanlığın iyiliğini ister muhterem cemaat. Komşularımıza karşı iyi davranmalıyız. Peygamber Efendimizin de söylediği gibi komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Hocam hangi komşumuzun aç olduğunu nasıl bileceğiz biz?
Yahu Hicabi, hangi komşumuzun aç, hangisinin tok olduğunu bilmiyorsak yaşamayalım daha iyi ya.
Benim karnım aç. Ama sen ne zamandır bana pastanede pasta ısmarlamıyorsun?
Yahu tamam oğlum, çıkalım gideriz, ben sana yine pasta ısmarlarım. Lafım olur şimdi bunun.
Yaşasın!
Ulan velet, bari camide rahat bırak. Evet muhterem cemaat, bugünkü vaazımızı da burada noktalamış bulunuyoruz. Herkese hayırlı cumalar olsun.